Psikolojiye göre sıcak havalarda bile battaniyesiz uyuyamayan kişiler farkında olmadan somatik öz yatıştırma yaşıyor. Bu hafif baskı yoluyla rahatlama ve güven hissi sağlayan, duyguları sakinleştiren bir durumdur. Tıpkı ağırlıklı battaniyelerin verdiği o koruyucu his gibi. Bu yüzden yaz sıcağında bile kat kat örtünün altında kıvrılmış halde görülürler. Bir bacak dışarıda, bir kol sarılı, yastığı serin tarafına çevirmek ama yine de kolların onu zırh gibi altına sıkıştırılması. Neden bunaltıcı sıcaklarda bile göğüslerinin üzerinde bir şey tutarlar, ısı için değil, bağlanmak için. Çünkü örtüsüz olmak fazla savunmasız hissettirir. Battaniyenin hissi ne kadar ince olursa olsun, hiç alınmamış bir sarılmanın koruyucu ağırlığını, hiç verilmemiş bir sınırın güvenini, miras alınmak yerine hayal edilmek zorunda kalınmış bir sığınağı hatırlatır.